Lenfoma tanımındaki oma kitledir. Bu kitle lenf bezlerinde olabileceği gibi ciltte de olabilir ve bu şekilde karşımıza gelebilir. Bunun dışında lenfomadaki cilt döküntülerini iki ana başlık altında toplamak lazım. Biri lenfomanın direkt cildi infiltre etmesi yani işgal etmesine bağlı döküntüler genelde mor menekşe tarzında, pembe renkli, ciltten kabarık, kaşıntılı lezyonlar olarak karşımıza çıkar. İkinci lezyon ise tamamen tepkisel olarak ortaya çıkan bizim vaskülit olarak tanımladığımız lezyonlardır. Bu lezyonlar kaşıntısızdır. Bazen cilt altı kanamalarla da karıştırılabilir. Tabii ki cilt döküntüleri lenfomaya spesifik bulgular değildir. Mutlaka hastanın kliniğiyle, görüntüleme yöntemleriyle ve diğer laboratuvar tetkikleriyle birlikte değerlendirilmesi gerekir.